Death metal müzik grubu Black Dahlia Murder grubunun solisti ve kurucu üyesi Trevor Strnad kırk bir yaşında hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü müzisyen Trevor Strnad'ın hayatını kaybettiği haberi, grubu Black Dahlia Murder tarafından sosyal medya hesaplarından on bir Mayıs Çarşamba günü duyuruldu. Daily Mail'in haberine göre, Instagram ve Facebook'taki siyah bir fonla yapılan açıklama, Trevor Scott Strnad'ın vefatını derin bir üzüntüyle duyuruyoruz. Sevgili oğlum, erkek kardeş ve iyi zamanların çobanı, onunla tanışan herkes tarafından sevilirdi, diye başladı. Grubun hayatta kalan üyeleri, Strnad'ı, müzikle ilgili her şeyin yürüyen bir ansiklopedisi olarak adlandırarak devam ettiler. Açıklama, o bir kucaklayıcı, bir yazar ve gerçekten dünyanın en büyük eğlence sanatçılarından biriydi. Şarkı sözleri, dünyaya hikayeler, büyüler, korku ve kapris sağladı. Sizi eğlendirmek onun hayatıydı, diye devam etti. Müzisyenin resmi ölüm nedeni belirtilmese de, sosyal medyada yapılan açıklamanın sonunda Ulusal İntiharı Önleme Yaşam Hattı'nın telefon numarası yer alıyordu. iki bin bir yılında Amerika'da merhum müzisyen Strnad tarafından kurulan grubun adı, Los Angeles'taki en eski adli vakalardan birine dönüşen ve Black Dahlia olarak da bilinen yirmi iki yaşındaki Elizabeth Short'un bin dokuz yüz kırk yedi yılında öldürülmesinden geliyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.